Ramazan-ı Şerif'te La ilahe illallah zikrine çok devam et. Bir insan La ilahe illallah zikrine ne kadar devam ederse Allah ondan o kadar memnun. Bu konuda hadis-i şerifler çok. Sadece bir tanesini söyleyeyim. Bir insan samimi olarak bir kere La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediğinde tam 4000 tane günahı siliniyor. Şimdi bir insan bir kere La ilahe illallah dediğinde 4000 günahı siliniyorsa, bunu Ramazan-ı Şerif'te çoğalttığında, iki bir de Ramazan ayı olunca mükafatlar kat kat oluyor. Öyleyse Ramazan-ı Şerif'te çoğaltmamız gereken şeylerden birisi neymiş? La ilahe illallah. Yolda giderken, makinenin başında çalışırken, koltukta otururken ne yapabiliriz? Araba sürerken, yolcu iken, metroda iken, metrobüste iken, durakta beklerken dilimiz çalışsın. La ilahe illallah, la ilahe illallah zikrine devam etsin.